Lopatalar, bahçe işlerinde ve genel ev işlerinde kullanılan en temel araçlardandır. Özellikle bahçe sahipleri için, doğru lopata seçimi ve etkili kullanımı, işleri daha kolay ve verimli hale getirebilir. Bu makalede, Kuzbass, Amerikan, L K O, Truper, Fiskars ve Gardena gibi popüler lopata markalarının özellikleri ve kullanım avantajları ele alınacaktır. Kuzbass lopatası, sağlam ve dayanıklı bir yapıya sahip olup, genellikle ağır işlerde kullanılır. Keskin kenarları sayesinde toprak kazma ve kök çıkarma gibi zorlu görevlerde etkili bir şekilde kullanılabilir. Amerikan lopatası ise ağırlığıyla bilinir ve genellikle profesyonel bahçıvanlar tarafından tercih edilir. Ergonomik tasarımı ve yüksek kaliteli malzemeleri sayesinde uzun süreli kullanımda bile dayanıklılığını koruyabilir. L K O lopataları, hafif ve taşınabilir olup, özellikle seyahatlerde ve küçük bahçelerde kullanım için uygundur. Truper lopataları, keskin kenarları ve sağlam saplarıyla dikkat çeker. Bahçe işlerinin yanı sıra, inşaat alanlarında da etkin bir şekilde kullanılabilir. Fiskars lopatası, ergonomik tasarımıyla kullanıcının rahatlığını ön planda tutar. Ayrıca, özel kaplaması sayesinde paslanmaya dayanıklı olup uzun ömürlü kullanım sağlar. Gardena lopatası ise pratik ve kullanıcı dostu bir seçenektir. Özellikle ergonomik sap tasarımı, kullanıcının güç harcamadan işlerini halledebilmesini sağlar. Ayrıca, pratik özellikleri sayesinde toprağın ve bitkilerin zarar görmesini engeller. Bu markalar arasından size en uygun olanı seçerek bahçe işlerinizde ve ev işlerinizde verimliliği artırabilirsiniz. Lopataların etkili kullanımı, Fiskars. Lopataların farklı markaları arasında Fiskars, kullanıcılara etkili ve dayanıklı bir seçenek sunmaktadır. Fiskars lopataları, pratik tasarımları ve kaliteli malzemeleri sayesinde bahçe işlerinde ve benzeri aktivitelerde mükemmel bir yardımcı olmaktadır. Fiskars lopatalarının başlıca özellikleri arasında dayanıklılık, ergonomik tasarım ve kullanım kolaylığı yer almaktadır. Fiskars lopatalarının sapları sağlam bir yapıya sahiptir ve uzun süreli kullanıma uygun olarak tasarlanmıştır. Bu sayede kullanıcılar, bahçe işlerinde rahatlıkla kullanabilir ve güvenle kullanabilirler. Fiskars lopatalarının ergonomik tasarımı ise kullanıcıların rahatlıkla kullanmalarını sağlamaktadır. Sapların şekli ve boyutu, kullanıcının ellerine uyacak şekilde tasarlanmıştır. Böylece, lopataları uzun süreli kullanırken ellerin yorulmasını veya acımasını engeller. Ayrıca, Fiskars lopatalarının hafif olması da kullanıcıların kolaylıkla taşımasını ve hareket etmesini sağlar. Fiskars lopataları, bahçe işlerinde etkili bir şekilde kullanılabilecek çeşitli modellere sahiptir. Bahçe ekim ve dikim işlerinde kullanılan Fiskars kazma lopatası, toprakta kolayca delik açmayı sağlar. Fiskars çim lopatası ise çimleri ve bitkileri taşımak için idealdir. Ayrıca, Fiskars çit lopatası, bahçe çitlerini düzeltmek veya bakım yapmak için etkili bir araçtır. Fiskars lopataları, bahçe işlerinde ve diğer benzeri aktivitelerde etkili bir şekilde kullanılabilecek üstün özelliklere sahiptir. Kaliteli malzemeleri, dayanıklı yapısı ve ergonomik tasarımı ile Fiskars lopataları, kullanıcılarına uzun vadede kullanabilecekleri bir çözüm sunmaktadır. Bahçenizde veya benzeri alanlarda lopata kullanmanız gerektiğinde, Fiskars lopataları sizin için ideal bir seçenek olabilir. Lopataların etkili kullanımı, Kuzbass, Amerikan, L K O, Truper, Fiskars, Gardena. on birinci Kuzbass lopatası. Kuzbass lopatası, özellikle ağır toprakları kazmak ve taşları çıkarmak için ideal bir seçenektir. Dayanıklı yapısı ve keskin kenarlarıyla Kuzbass lopatası, zorlu toprak koşullarında bile etkin bir şekilde kullanılabilir. Bu lopatayı kullanırken, çeşitli işlevler için ideal olan farklı kullanım yöntemlerini keşfedebilirsiniz. Toprağın altında kökleri kesmek veya toprağı kazmak için lopatanın sivri ucu kullanılabilir. Daha geniş alanları kazmak için ise lopatanın geniş ve düz kenarını kullanabilirsiniz. Kuzbass lopatasının ergonomik tasarımı, kullanıcının rahatlıkla kavrayabilmesini sağlar. Bu da uzun süreli kullanımda bile yorgunluğu azaltır ve verimliliği artırır. Lopatanın sapı, kaymaz bir yüzeye sahip olduğundan güvenli bir şekilde kullanılabilir. Kuzbass lopatası, bahçe işlerinden inşaat projelerine kadar çeşitli alanlarda kullanılabilir. Dayanıklı yapısı sayesinde uzun ömürlüdür ve sık sık bakım gerektirmez. Not: lopatanın koruyucu bir kılıf veya çanta ile saklanması, uzun süreli kullanım için tavsiye edilir. Kuzbass lopatası nasıl kullanılır? Kuzbass lopatası, bahçe işlerinde toprak kazma, bitki dikme veya çim biçme gibi işlerde etkili bir şekilde kullanılabilir. Kullanmadan önce sapını sağlam bir şekilde tutun ve toprağa bastırarak kazma veya dikme işlemini gerçekleştirin. Amerikan lopatası ile ne tür işler yapılabilir? Amerikan lopatası, toprak kazma, bitki dikme, kar küreme gibi işlerde kullanılabilir. Uzun sapı sayesinde çalışma sırasında daha az eğilmenizi sağlar ve işleri daha hızlı bir şekilde tamamlamanıza yardımcı olur. L K O lopatasının avantajları nelerdir? L K O lopatasının avantajları arasında dayanıklı malzemeden yapılmış olması, ergonomik tasarımı, kullanım kolaylığı ve çeşitli işlerde kullanılabilmesi bulunur. Ayrıca, sapının kaliteli olması da lopatanın daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Truper lopatası hangi işlerde tercih edilir? Truper lopatası genellikle bahçe işlerinde toprak kazma, bitki dikme veya çim biçme gibi işlerde tercih edilir. Sağlam yapısı ve rahat kullanımı sayesinde bu işleri daha kolay hale getirir. Fiskars lopatasının özellikleri nelerdir? Fiskars lopatası, hafif ve dayanıklı bir yapıya sahiptir. Ergonomik sapı sayesinde kolay ve rahat bir şekilde kullanılabilir. Ayrıca, geniş bir kazma bıçağına sahip olması da toprak kazma işlerini daha verimli hale getirir. Lopataların etkili kullanımı için hangi markalar önerirsiniz? Kuzbass, Amerikan, L K O, Truper, Fiskars ve Gardena gibi markaları kullanmanızı öneririm. Bu markalar uzun ömürlü, dayanıklı ve etkili bir şekilde kullanılabilen lopatalar üretmektedir. Lopata seçerken nelere dikkat etmeliyim? Lopata seçerken öncelikle kullanım amacınıza uygun bir model seçmeniz önemlidir. Ayrıca, lopatanın malzeme kalitesine, sapın uzunluğuna, sapın sapma ve kırılma durumuna karşı dayanıklılığına ve lopatanın ağırlığına dikkat etmeniz gerekmektedir.